Sen olsan bari, sen olsan bari.
Allah'ım kulaklarım. <laughs> Duyamıyorum. Bu süt kaç yıllık? Çek beni. <laughs> Çek, çek beni, söyleyeceğim şeyler var. Merhabalar arkadaşlar, theta karşınızda yeni bir video sizlerle. Biliyorsunuz daha önce aslında evi çekmiştik. Ama o günden bugüne çok şey değişti. Başta kedilerimiz olmak üzere. Şunu göstereyim.
Miyav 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 miyav. Niye gösteriyorsun?
Of of of, şunu göstermek istiyorum.
Evet, bunu görmüştünüz zaten.
Burada siz, sizde çekildiğimiz fotoğraflar vardı.
Bunlardan bir tane daha yapabiliriz. Yakında bir buluşma yaparsak bir tane daha istiyorum açıkçası.
Bunlarla böyle bir duvar yapsak çok tatlı olur aslında.
Şimdi önce eve bir tane masa aldık. Bu arada bir önceki videodan sonra bayağı değişti. O eve yeni taşınmıştık. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane masamız var. Ondan sonra burada işte portremiz var. Bu arada babamın yaşadığı tekneyi göstereyim size. Onun portresi var. Bir de Atatürk'ün portresi var. Şöyle, şöyle tekne, çırak teknesi. Ee, zengin olunca tabii ki kedilerimize de iki tane kedimiz var. Ev aldık.
Şurada patateslerimiz, aynen ev dayalı döşeli ev aldık gerçekten.
Gördüğünüz gibi e, oturacak koltuğumuz yokken kedilerimizin evi vardı. Bu kedi evi aldık ve kullanmadılar hiç.
Bu arada bu tarafta odalarımız var. Bunu hatırlarsınız zaten. Ama burası bomboştu o videoyu çektiğimiz zaman. Şimdi masa falan var.
Burada Pro Beta'nın Pro odası var. Bu arada klimamızı da göstereyim. İnanılmaz bir klima.
Du, du, acaba kapıya neden parmaklarını bastığını söyler misin bana?
Kapıyı, kapıyı göstermiyoruz tabii ki. Bu da İpek'in odası. İpek'in kliması da şu köşede. Onlara sarılacağım.
Burada böyle tatlış bir şeyimiz var. Kitaplığımız var. Bak burada raketlerim var benim. Senin spor yapmadığını herkes biliyor. Bir de senin gitarın var.
Ne?
Bize bir şeyler tıngırdatırsın belki.
Oo, gitar. Tıngırdatayım o zaman.
Evet, şimdi Berkant Can muhteşem bir parça seslendiriyor.
Ee, bu parça tüm izleyicilerimize ve sevip de kavuşamayanlara gelsin. Sen olsan bari, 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 sen olsan bari.
Allah'ım kulaklarım. <laughs> Duyamıyorum.
Evet, bu şarkıyı
Bugün de başkasının yerine utandık çok şükür.
on dakika önce yazdım. Teşekkür ediyorum.
Şimdi oturma odasını göstereceğim. Burada ünlü ses sanatçısı Berkant Can'ı görebilirsiniz. Hep burada oturuyor. Bütün gün burada. Gitarıyla yeni parçalar besteliyor. Bu da Puff'ı.
Gördüğünüz gibi dinleyicilerim de var.
İnanılmaz.
Alkışla kızım. Alkışla kızım.
Müzik kulağı çok iyi olan izleyicileri var gördüğünüz gibi.
Bu arada bu koltuk yeni alındı. Daha doğrusu yeni dediğim siz görmediniz. Ee, burası boşluktu önceden. Burası tarlaydı böyle komple ve doldurana kadar canımız çıktı.
Bu arada ben böyle duvara yapıştırdığım çerçeveleri göstermek istiyorum. Çünkü bunları yamuk yapıştırdım. Instagram'da paylaştım ve delirdiniz gerçekten.
<laughs> Hayvan şok oldu. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Berkant'ın temizlediğini iddia ettiği mutfağa doğru ilerliyoruz. Öncelikle bir saniye. Şu, şu cips, bu cips paketini nasıl çöpe yarım koydum? Bana açıklar mısın?
Ya olur öyle şeyler. Tam denk getirememişim.
Bu arkadaşlar Berkant'a, Beta'ya küçük bir tuzak kurdum. Temizlediğini söyledi, temizlemediğini biliyordum. Beta'nın ifşası geliyor. Gel, gel Allah aşkına gel.
Oğlum ben kendi ifşamı niye çekiyorum o zaman?
Ne bu, getir, kamerayı getir, getir buraya getir. Bunlar ne? O sen buraya topladım demedin mi video çekmeden önce?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet toplu. Şimdi bunu izleyen arkadaşlar sen zannediyorsun ki senin yaşında kadın arkadaşlar. Ama bunlar benim yaşımda erkek arkadaşlar.
Deliriyorum, anlasana ya, deliriyorum.
Dolayısıyla hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi tabaklar düzgünce üst üste konulmuş.
Ya inanamıyorum gerçekten.
Bir adet tepsimiz var ve her şey olması gerekiyor. Bak kirli bulaşıklar hemen lavabonun orada. Gördüğünüz gibi mükemmel düzenli bir ev. Bu arada kedi bizi takip ediyor. Kuyruk size.
Peki o zaman tadına bakalım.
Aha buzdolabı açıyor. <laughs>
Sevgili seyirciler, sıra geldi gecenin en etkileyici haberine.
İçine neler koydun?
Aha bak bak vallahi bu benim değil. Şu benim değil. Açık sos koymuş. Açık vallahi benim değil bak bu.
Ya Allah aşkına yüz yıllık yalnızlık
Senin bu senin. Senin.
nasıl benim olabilir bu?
Ben hayatta ballarda alıyorum.
Bu ne o zaman? Bu açıklar mısın? Bu dolapta ne oldu?
O salata sosu. Ben çünkü sağlıklı beslendiğim için salata yiyorum.
Ne arıyor? Peki dur, daha bitirmedim.
Heh.
Sakin ol.
Heh.
Peki boş turşu kavanozu ne yapıyor burada? Bana açıklar mısın?
Ona bir dahaki kışa turşu kuracağım ben. Allah'ım yarabbim.
Bekle bir saniye. Dur, daha daha bitmez.
Ya bir şey söyleyeyim. Bu evin kadını yok mu bu evin kadını?
Bu süt kaç yıllık? Nasıl bu hale getirebiliyorsun?
Oğlum bu video nasıl böyle bir şeye döndü? İfşaya döndü bir anda.
Geleceğim ya.
Gördüğünüz gibi tam bir öğrenci şeyi. Dondurulmuş.
Çek beni. <laughs> Çek, çek beni, söyleyeceğim şeyler var.
Hı.
Şimdi normalde <laughs> bu evde insanlar yaşıyor değil mi? <laughs> Böyle bir kaos olamaz. İnsan evi gibi değil. Bak mesela birazcık kedi maması.
Ulan bu ne yapıyorsun ya? Dur.
<laughs>
Bunlar, bunları ben sokak hayvanları için aldım bir kere.
Birazcık klavye. Sonra birazcık kutu. Biraz daha kutu. Çek mesela buradan az önce selfie çubuğunu aldım.
Böyle şurada kutular var. Bu arada burası altın madeni gibi. Bundan sonra videonun kalanını şununla çeker misin?
Şimdi biraz da kasa.
Aynen, bu kasaları bu arada ben, ben kurdum. Ben boşalttım. Ha, easy. O dolabın içini aç.
Bugün de utandık çok şükür.
Kültür yumağıyım çünkü ben. Burası benim kitaplarım. Burada, burada da İpek'in çamaşırları işte. İpek'in dağınıklıkları.
Bunun suratını daha önce çekmemiştik. Böyle yakından çekmek için mecburen kucağıma aldım Tombiş'i. Kaldırmakta zorlanıyorum ama. Arkadaşlar küçük bir ev turu yaptık yine beraber. Rezilliklerimizi, Berkant'ın rezilliklerini size ifşa etme fırsatı sunduğu için bana teşekkür ediyorum. Ona teşekkür ediyorum.
Bundan sonra bundan sonra bana çılgın şişko değil, e, beta tilki diyeceksiniz. Beta fox diyeceksiniz.
Evet, güzel bestesini seslendirdi bize. Ona da buradan teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sonraki ifşalarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.